Arkadaşlar merhaba. Ee, içinde gaz ve sıvı basıncı barındıran bir soruyla beraberiz. Soruya geçersek, şekildeki esnek balon dengedeyken balon içindeki gazın basıncı P G, kap tabanındaki sıvı basıncı P S'dir. Buna göre F kuvvetiyle bir ip bir miktar çekilirse P G ve P S nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar en başında kapalı kaplarda basınç ve hacim çarpımının sabit olduğunu hatırlayalım. P G ve V G diyelim buna. Şimdi arkadaşlar ben eğer ipi bir miktar yukarı çekersem onun öncesinde şunu söyleyelim. Şu an balonun üzerine etki eden basınç açık hava basıncı P sıfır ve balonun üstündeki şu kadarlık bir sıvı basıncıdır arkadaşlar. Ben eğer ipi F kuvvetiyle yukarı çekersem balon bir miktar aşağı inecektir. Balonun şuraya geldiğini kabul edelim. Açık hava basıncı P sıfır yine değişmedi ama balonun üstündeki şu yükseklik arttığından dolayı, şu yükseklik arttığından dolayı balona etki eden toplam basınç artacağından ben balonun basıncının arttığını bulmuş oldum. Balonun basıncı arttı. Dolayısıyla hacmi azaldı. Tabandaki sıvı basıncına gelecek olursak sıvı basıncımız neydi? P eşittir H D G idi. Sıvının yüksekliğine H diyelim. Sıvının öz kütlesi değişmedi. Yer çekimi olan G değişmedi. E sen balonun üstüne etki eden basıncın artıp hacminin azaldığını biliyorsun. E, balonun küçülmesi sıvının bir miktar yüksekliğinin azalmasına sebebiyet verecek. Dolayısıyla da H azaldığı için tabandaki sıvı basıncı azalacaktır arkadaşlar. Cevap artar azalır olan Bursa seçeneği olacak. Şayet bize balonun içindeki gazın öz kütlesini sorsaydı öz kütleyi nasıl buluyoruz? D eşittir M bölü V ile buluyoruz. Balonun içine herhangi bir gaz girişi ya da çıkışı yok. Dolayısıyla kütlemiz sabit olacak. Balonun hacminin küçüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla da balonun öz kütlesi, balonun içindeki gazın öz kütlesi artacaktır arkadaşlar. Bu da ek bilgi olarak aklınızda bulunsun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar.